Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, birazdan 14. bölümü izleyeceksiniz ama izlemeden önce aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var. Himmet kardeşim, aramıza hoş geldin demek istedim ve hemen şuradan senin de ismini köylülere vereyim. Ondan sonra siz de 14. bölümü izleyin. Ben de burada biraz EMC kasayım. Hizmet değil abi. Himmet. Gel kardeşim bakayım sen de. Tekrar aramıza hoş geldin diyorum. Ve şuradan senin de ismini köylümüze verdik. Evet, siz şimdi 14. bölümü izleyin. Ben de dediğim gibi biraz EMC toplayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Köyde Yaşam serimizin 14. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Evet, bir önceki bölümümüzde üzerimizdeki zırhları yapmıştık. Artık neredeyse ölümsüze yakınız yani. Bayağı bir sağlam zırhlar ve zaten de uçma özelliği de var. Çok güzel oldu. Biraz EMC'mizi yedi ama yapacak bir şey yok. Ben yine EMC kasarım. Ne kalmış? Anam 1435 kalmış. Eyvah. Dur bakayım. Şu EMC fabrikamdan biraz alayım. Gerçi bir şey fark etmedik ya. Şimdi bunu at. Bunu at. Şu üstümü bir boşalt. Aslan abi. Sen nesin? Sen nesin? Git abi, git abi. Tamam abi. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Vallahi hiç bilmiyorum. Öyle kayda bastım. Girdim. Yani fırsatını buldum. Kayda bastım ve girdim. Aslında şöyle göstereceğim size. Amacım benim şu alanı düzlemekti arkadaşlar ve 3 katlı binamızı yapmaktı. Şöyle ineyim. O ne lan? Burada bir şey ne iş var oğlum? Nerede abi benim şu evim? Şu bu. Bu mu? Bakayım. Aynen. Evet, bunu yapmak istiyordum buraya. Çünkü bu ev artık bize yetmeyecek. Bizim bir de görev kitabımız var. Bir ara bunlara da bakacağız. Bunlara da gireceğiz görevlerimize. Dur abi. Gördüğünüz gibi bir sürü görevler var. Bakın My Colonies modu var. Ziya'ya söz vermiştik ama bunu yapmak için gerçekten çok büyük ve düz bir alana ihtiyacım var. Onu yapmam lazım açıkçası. Onu ben video haricinde yaparım. Bu neymiş abi? 3 tane burada şeyler var. Oo, al. Ben bunları niye aldım şimdi, üstümü doldurdum ya. Başka? İşte Nether'da burada görevlerimiz falan var. Bayağı görevlerimiz var. Bakın Nether yıldızı yapmıştık. The End. End'de yapacağımız yine görevlerimiz var. Bayağı bayağı görevlerimiz var ve bu görevleri yapmamız için de bize büyük bir alan lazım. Onun için de bu 3 katlı evi buraya ben yerleştireceğim. Ne zaman? Sonra. Şimdi hocam. Şimdi koymaya denesem aslında ama çok saçma olur ya.
Önünüze bakayım. Benim buraları düzlemem lazım bakın. Şuralar komple düzlenmesi lazım. Ta buraya kadar geliyor bu ev. Rakun ne rakun? Daha düştüm aşağı. Dur abi dur. Tamam dur. Vazgeç dur. Sil. Şimdi güçlendik. Ona göre biraz baskın mı yapsak? Nereye gidebiliriz? Şuraya gidebiliriz. Burada bildiğim kadarıyla o ölümsüzlük totemlerinin olduğu yer. Burada bir yer var. Önce buraya gidelim. Hadi biraz. Lan teleport etmeyecektim ya. Etmedin değil mi lan? Etme etme. Dur. Etme etme dur. Bir dakika dur. Wait. Git. Git. Uçabiliyoruz abi ya. Gideriz. Anam teleport oldu. Açıl hadi abi ya. Ha. Anam içeri gir. Ay. Ne oluyor ya? Dur. Dur abi dur. Öldü o. Dur, dur onun şeyini alayım ben. Bir dakika dur. Ya abi ben hazırlık yapmadım. Ya niye teleport? Dur burada dur. Burada dur. Burada dur abi. Burada dur abi. Şunları bir at. Üstüm dolu abi, sen ne yapıyorsun ya? Bunlar ne ya? Sen ne yapıyorsun abi? Benim öldüreceğim mi sen? Şu gelsin, şu gitsin. Bana bir tane boş backpack lazım. Bu dolu. Şuradan silahımı al. Artık kendine geldin mi oyun? Gel bir ya. Bir zahmet hadi ne olur ya. Neyi kullanıyordun sen? Medium. Şuradan mediumları al abi. Tamam mı? Fazlalıkları şu üstümden bir at. Sen gel. Sen de gel. Siz bir gidin bakayım abi şöyle. Sen bir iki tane daha gel, ne olur ne olmaz. Tamam mı? Şu beyaz. Beyazlı mıyız biz? Evet. Şu kırmızıyı üstümden boşalt. Sarıda ne varmış? Sarıyı da boşalt abi. Ben niye uğraşıyorum abi? Şuradan. Neydi bunun ismi? Ver bir beyaz. Tamam mı? Boya var. Mavi ver. Mavi var mı? Mavi. Mavi yok. Ver lapis ver. Lapis ver abi. Olması lazım. Olmaz. Çünkü mavi boya yapacağım. Kemik ver. Abi buraya direkt gelinir mi? Gözünü seveyim ya. Oy be abi. Böyle yapınca da oluyor. İlginç. Böyle yapınca mavi oluyor musun? Oluyorsun abi. Güzel. Ganimetleri şimdi buraya koyabiliriz. Değil mi? Şurada kal abi. Şu ganimet, şu ganimet, şunu ver. Şunu da ver. Bunları mavi atalım. Evet hocalar. Bir doldurayım silahımı. Geliyorum. Bekleyin. Öyle bana artistik yapmak yok. Abi bir dakika, orada backpack var. Bir dakika. Loot bag var. Backpack değil. Dur abi dur gözünü. Gel gel. Anam. Anam. Alayım abi. Ağlama ben geleceğim. Anam nerede o? Sandık. Öldün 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 öldün. Bir dakika abi şu şeyini alayım ben. Bu sandık boş mu? Ana sandık boş. Aşağıda ne var? Aşağıda da bir şeyler var. Dur onları da alayım.
Zorlamayın, geleceğim abi. Hepinize geleceğim. Bu ne ya? Oo. Bir dakika bir dakika. Bir şey var orada. Bir şey var orada. Abi dur. Dur dur dur. Kim lan o? Oğlum bana hareket yapma lan. Orada vururum lan seni. Ona bu ne? Gel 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 gel. Ganimetler ana. Oğlum orada adam mı öldürüyorsun? Hıyar. Hop. Ganimetler. Bir reload yap. Güzel. Abi hangi kata baktım? Hangi kata bakmadım? Çok karışık bir şey bu. Sandık görüyorum. Hı. Yine video. Yine telefon. Evet. Maşallah yani ya. Bizim hanım hiç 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 sektirmez ya. Abi sandıklar niye boş? Yani arkadaş tam videoya oturduğum zaman nasıl beceriyor? Abi bu işe yarar mı acaba ya? Dur ya, belki yarar. Kalsın abi burada. Abi gece olmasaydı keşke. O neydi? Ya halının ne işi var abi? Koy şuraya. Aynen. Kanka gel, gördüm seni. O ne lan? Oğlum arkadan saldırılmaz. Arkadaşlar bakın, arkadan saldırmayın. Gözünüzü seveyim bak. Çıkın buraya, dürüstçe savaşıyoruz da. Abi bana o ölümsüzlük totemleri verenler nerede? Aa burada. Bak bak nereye saklamış baba bak. Totemi ver abi. Evet sıra. Hı mı yok abi. Hı mı yok. Gel. Kovalayacağım ben seni. Gel, neredesin? Geçemedim lan. Oğlum. Arkadaş uçmak ne kadar zor ya. Aha adam gördüm. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Ya onları çıkarmayaydın iyiydi be. Onları çıkarmayaydın iyiydi. Abi o değil de sandıkları niye boş buranın ya? Ben onu anlamadım. Abi ganimet. Aha buldum. Gel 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 gel. Onları çıkarma abi. Onları çıkarmayalım. Çıkar. Ya ağacım bir dur sen de ya. Sen kimsin? Aha başladık yine. Ha. Hocam şunları çıkarmayaydın iyiydi be. Abi onları çıkarmayaydın iyiydi be. Oh oh ganimetlere bak. Çok güzel. Lan oraya. Bana bak. Ayıp oluyor ha.
Ayıp oluyor hocam.
Bak yemin ediyorum ayıp oluyor. Bak vallahi ayıp oluyor arkadaşlar. Şurada şunun şeyini yapsaydım ben keşke ya. Neyse. Eve gidince yaparız artık. Bu silahlardan da yapacağım arkadaşlar yine bol bol. Bakalım daha güzelleri vardır. Gerçi bu çok güzel. İdare ediyor bizi ama. Dur ya, ben üstümü boşaltıyordum bu arada. Bu idare ediyor bizi ama olsun. Biz yine de yenilerini yapalım. Oh oh ölümsüzlük totemleri baya baya çoğaldı. Şunu da at abi, şunu da at. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. At. Lazım olur. Bunu da böyle at. Onu hiç bilmiyorum. Ama hocam şey yok. Bu ne? Burada ne var? Abi ne yapayım bunları ya? La oğlum inekleri kim? Oğlum inekler. Bak. Tamam arkadaşlar kurtarıyorum sizi. Gelin. İnekleri kurtardık. Hı, neredesin? Nasıl olsa uçabiliyorum. Gel bakayım sen. Ya hı diyorsunuz, başka bir şey demiyorsunuz abi. Nerede? Aha. Orada değil. Oğlum ben PUBG'de bu kadar ayak sesi kasmıyorum ya. Enderman sen çıkar mısın hala? Bak seninle burada kapışmayalım şimdi. La bu binanın yarısı nerede?
Ayıp oluyor. Ha, ayıp oluyor ama ya. Ha buldum. Hocam bir dakika. Hocam. Ama hocam. Bak şimdi bu pislikleri çıkardım benim başıma. Ne? Üstüme üstüme gelme. Ha burada bir tane daha vurmuş. Hop. Hocam. Bak. Bunlar neresi? Güzel. Bunu da. Bunları da al. Bunları kaçırma. Bunlar bizim ganimetimiz. Birazdan eve gidip ganimetlerimize bakacağız. Ölümsüzlük totemi. Gerçi ölümsüz gibi bir şeydi ama olsun ya. Hocam bir bakayım. O 2, 4, 6. Şuna şuna. Bazen onların içinde şu ne o? Zırh zırh. Zırhımızdan çıkıyor arkadaşlar. Eğer çıkarsa 30 milyon EMC'miz oldu. Çok güzel. Ya gel. Gel seni böyle öldüreceğim gel. Az kılıcımı da çalış. La. Yürü lan. Bıcırı. Aha. Abi bu. Bu da sakat. Ya sen ne işin var burada? Sen ne işin var burada? Kim o? Bak. Şey atıyorsun hocam. Ya iskelet. Git Allah sen. Bir sen kaldın ha. Aha. Aha. Bu kim? Ya siz nereden çıktınız hacılar ya? Kimsiniz ya? Sen kimsin? Bir görev aldım. Yine bir şey aldım. Bu ne ya? Ana bal kabağı. Al. Hı yok. Hı yok. Hı yok. Gelin delikanlı gibi savaşalım. Hı ne? Eskiden de oğlum öyle korkmalar morkmalar. Abi şu sandık. Abi gelişim yaptın da hani bana şey vermedin. Bu ne abi? Kalsın. Abi boğa mı bağırıyor? Ne bağırıyor lan o? Sen misin oğlum bağıran? Senden mi çıkıyor lan o? Tazmanya canavarı diyor lan. Çocukluğumuzun çizgi film oğlum o. Oğlum öyle hareket yapma bak. Bak ya. Neyse senin o şeyin ol. Gel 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 gel. Hop. Süper. Kırmızı düşürüyorsun. Ha. Hocam. Hocam. Loot beyniz için vuruyorum sizi. Abi bu kadar sandık var ve boş mu bunların hepsi? Yapma be. Oğlum acayip ganimet olurdu bu ya. Başka hığlar var mı abi? O ne abi? Oğlum loot pack loot pack. Evet sırada. Abi ev yarım doğmuş. İneklerim geziyor. Hocam başka? Bu kadar mısın? Yok hı, duyuyorum ben seni. Neresin lan? Oğlum seni bir bulursam var ya. Seni bir bulursam. Aa sen gel gel. Gel lan. Gel lan neresin? Buldum seni. Kaçırmam seni gel buraya. Senin o loot beyni alayım. Ölümsüzlük totemini alayım. Başka var mı hocam? Burada ne var lan?
Hocam bir saniye. Bu ne abi? Şeker kamışı fabrika. Ne fabrika mı? Nasıl bir şey doğmuşum böyle ya arkadaş? Ne kadar kötü doğmuş. Aha. Bak şimdi bak bak bak. Bir dakika. Bak şimdi bak. Ne bak şimdi bak.
Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ne yapacağım bak şimdi bak. Seyret. Seyret dur. Neredesin sen? Dur sen dedi. Gel gel. Gel koç. Gel. Gel kanka gel. Neydi abi? Advantage Bullet. 264 ver yeter. Tamam mı? Gel gel. Tut tut tut. Süper. Başka? Var mı lan başka? Ha? Başka var mı uşağım? Ya gel buraya. Aha. Alttan geliyor. Hocam bir dur. Abi görev verip verip duruyor. Abi das.
Ne?
Dur. Ne bu das ya? Neyse ya tamam sen. Burada pek işe yaramadım be. Şöyle bir git bakayım abi.
Delidir, yakalayın.
Ganimet, ganimet, ganimet. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağım. Dust mas. Sen de git. EMC'si olanlar sen git, sen git, sen git. Çok güzel. Bu kadar mı abi burası? Aa yün. Şu yünleri alayım ya. Bir saniye. Değişik değişik yünlerimiz olsun. Belki lazım olur ha. Okey. Beyaz yün vardı zaten ama o oldu. Tamam at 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 at. Bana sandık ver. Hocam bir sandık versene. Sandıklarınız zaten bomboş. Abi şunlar ganimet olsa var ya süper olacak. Gel buraya gel. Enderman dur. Enderman. Abi hı hı deyip deyip durma. Allah'ını seversen. Gel abi gel. Ya neredesin gel. Aha bunu kaçırma. Aşağı mı ineyim gel. Ha geldim. Ha geldim. Yoksun. O ne? Hı. Hı. Sadece hığlıyorsun. Başka bir şey yok. Ya aga hadi ya. Şimdi şuraya git yaz. Bak bu sefer git yaz. Git. Buraya gidiyorum. Buraya aldım. Delete. Confirm. Hadi gidelim abi. Neredesin? Güzel ganimet kaldırdık. O ne ya? O ne lan? Bir dakika. Ya burana kuş ormanı. Ne hala? Aa karpuz. Bir dakika ya bize karpuz var mıydı? Tanıtalım değil mi? Bakayım. Yokmuş bak. İyi tamam güzel. Şurada bir sandık görüyorum. Ben geldim abi. Aa şey olarak güzel. EMC olarak güzel. EMC olarak alırım. Şeyinden değilim yani. EMC 16 32 bin. Tamam abi 3 milyon olmuş bile bak. Abi artık ben uçabiliyorum ya. Bana böyle şeylerle gelmeyin ya. Şunu ver hocam bana. Teşekkür ederim. Bir saniye. Hocam EMC iyidir. EMC candır.
Tamam abi. Bu boş mu bunlar? Ver abi şunu da. Bakayım. Bak 36.000 EMC. Abi elimde EMC fabrikası var. Benim uğraştığım şeylere bak ya. Bu ne abi? Onu uğraşıyorum ya. İlk okyanus mu? Ver bakalım. Bilmem ne kütüğü. Aa güzel. Kalsın. Sen daha ver. Çok güzel. At bakayım bunu. Lazım olur. Hadi gidelim. Bu ne abi? Dağlar dağlar. Dur nereye gidiyorum? Git. Git nerede? Ha şurada. Bir dakika. Aa bir baskıncı kulesi daha. Gel bakayım. Gelin bakayım arkadaşlar. Hı yok. Hı yok. Ay eyvah şey aldım. Havuç var mı? Bilmiyorum. La oğlum bir durun ya. Bir durun ya. Bir durun. Kıyamet kopartırım burada. Abi loot bag'lerinizi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kıyamet kopartırım burada. Neredesiniz? Öyle hı mı yok. Hı mı yok. Gel karşıma. Ölümsüzüm ben. Hocam bir saniye. Şunu bir alabilir miyim? Var mı? Var. Abi uğursuz sancak aldık mı? Eyvah. Süt içince geçiyor muydu bu? Bir dakika. Ben bunu şeye eve gidersem baskın yerim ya. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. İnşallah geçiyordur. Ne olur geçsin. Eyvah geçmedi. Yandık. Kötü karnı. Baskın yiyeceğim ya. Ama bir saniye başka köye götürürsem oraya baskın verir. Aşağıda ne var? Bana ne abi, benim oraya gelmesinler. Selam. Merhaba. Şimdi abi köy ver bana. Şurayı bir kaldır. Buralar, heh, şurada köy var. Bir teleport olayım. Aa baskın buraya yedik işte. Yardım edeyim mi ya? Edeyim değil mi? Mermim var mı? Var. Nereden gelecekler ki? Çok kötü yere baskın verdim ama. Lan nereden geliyorsunuz oğlum? Aa geliyorlar. Gel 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 gel. Hey. Gel. Tamam birinci baskını atlattık abi. Sakin olun arkadaşlar, ben buradayım, yanınızdayım. Yalnız mermi alayım biraz. Arkadaşlar. Medium. Panik yok, panik yok, panik yok. Ben buradayım, panik yok.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz.
Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Yok sen buraya. Panik yok. Beraber atlatacağız. No panik. Evet. Arkadaşlar gelsenize, korkmayın ya.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Nerede bunlar ya? Ana gel gel, aşağıdan gelmişler.
Burada lootbag'ler var. Aslanlarım benim. Kestiniz mi lan? Oo, benim elemanlar kesmiş. Ne olur? Kim o? Helal ki. İki baskıncı kaldı. Burada mısınız oğlum siz? Yok. Oğlum neredesiniz lan? Bir dakika. Sesinizi duyuyorum. Kendiniz yoksunuz ya. Oğlum uşaklar. Neredesiniz lan? Aa köpüş. Ne haber lan köpüş? Abisi. Var, Iron Golem hepsini halletmiş de. Oo, burada mı geldiniz? Ya hocam bir git ya. Burada kimse yok ya abi ya. Şuraya bir aydınlat da. Lan nerede doğdu bunlar? Ay bir de bu dert var başımızda ya. İki tane adam bulmuşum burada. Golem gördün mü abi şeyleri? Sen burada halletmişsin hepsini. La oğlum. Bir dur ya. Seni mi arıyorum ben? Baskıncı arıyorum. Ay arkadaş ya. Vallahi billahi bir de baskınlarla uğraşıyoruz ya. Dur kedicik dur. Aha. Oğlum bak neredeler ya. Geliyorum kankalar. Ne haber? Oğlum orada ne yapıyorsunuz lan? Ha? Orada ne yapıyorsunuz lan? Evet hocam. Gönder yeni baskıncıları. Ama göreyim nereden geldiğinizi ya.
Tabii efendim.
Bak. Kim vurdu lan benim elemanı? Nerede vurdu lan? Aha. Yo. Bir dakika hocam. Ne oldu lan, baskın kaldı. Aa demirci. En sevdiğim. O üstün dolu ya. Şşt, ne oluyor? Sakın ha. Abi baskın şeyde kaldı. Baka mı girdi baskın? Güzel ganimet. Abi yok. Neyse agalar ben gidiyorum ya. Başınız çaresine bakın diyeceğim de. Aa buradalar. Aa uşağıma bak. Ne haber lan? Sen de mi baskıncısın? Tamam. Hop hop. Abi lootlarınızı bir alayım. Kim ulan lan? Nerede zehirledin lan beni? Hocam mermim bitmiş de bir dakika geliyorum. Öyle gülmeyle olmuyor hocam. Kaç kaldı? 2. Hocam şunu da alayım.
Lootpack'lerini toplayayım senin. Öyle gülmeyle olmuyor kanka. Neredesin? Diğeri nerede? Hadi gel. Oğlum burada baskın mı verilir? Allah seni kahretmeye. Kabulnik. Dur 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 dur, bir dakika bir dakika bir dakika. Lootpack'leri toplayalım. Şunu da aldık. Alamadık. Niye? Çünkü ganimetler dolmuş hocam ya. Şu ikisini al. Al bu ikisini. Bir sandık dolusu. Şunu da al, bunu da al. Çok iyi. Abi kalan baskıncı nerede? Ya kim bilir neredesin hocam ya. Bu ne? Köpük. Baskıncı neredesin hocam? Ya hocam bir durun ya. Bir durun ya, yeter. Çok fazla lootpack oldu, yeter, istemiyorum artık, yeter. Doldu artık. Hadi eve gidelim ya. Bunun geleceği yok. Oğlum, burada mısın lan? Burada yok. Şurada bir lootpack gördüm. Abi. Lan. Ne var be? Bir tane baskıncı kaldı ve bulamıyorum ya. Ben gidiyorum abi eve ya. Siz ne yapıyorsunuz? Yapın. Başınızın derdine, çaresine bakın ya. Evet arkadaşlar. Güzel. Baskınlarımızı yaptık. Güzel ganimet kaldırdık. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika hocam. Evimize geldik. Harika oldu. Zaten ölümsüze yakınız. Hop, yatmamıza kalkmamıza bir oldu. Süper oldu. Oy oy oy. Şimdi hocam onu atmasaydım iyiydi be. Ne bu, bu ne, bu ne? Bu, bu, bu. O gitmez. Uğur sancak. Bu abi. Şimdi bundan var, bundan var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. O iksir, o kaldı, bu kaldı, o gitti, bu gitti. Çok güzel. Şimdi bunlar gitti. Silah da gitti. Silah buraya geliyorsun. Tamam mı abi? Şöyle yap. Şuraya koy abi. Tamam. Okey olduk. Boşluk varmış. Onu da böyle koyduk. Şu ne abi? Silver ingot. Güle güle. Buraya olur mu? Helal. Bir de buraya. Bir de buraya. Bir de buraya. Gerçi baskını bitiremedik ama olsun. Şimdi arkadaşlar şu ganimetleri açsak mı? Şunu elimden alayım. Hoppa. Bence açabiliriz. Biraz bunları da açalım. Şunu da git abi artık. Tamam. Hop, diz bunları sıraya abi. Öncelikle şu grileri ver. Yok yok, bir dakika dur. Bunlar gri değil. Şunlar da git. Sen gel. Bir dakika hocam. Diz şunları. Comment. Comment abi. Comment alacağım. Okey. Hadi bakalım. Kaldı mı? Kalmadı. Abi XP XP'dir. Her türlü XP bizim canımızdır. Gel hocam. Gel abi. Gel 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 gel. Tamam mısın? Tamam. Griler bu kadar. Birinci seviye. Bak abi. Yani. Gel şimdi ikinci seviyeye. İkinci seviye şunlar olması lazım. Değil mi? Aynen. Ulan iki tane kaldı ya la.
Bakalım abi, güzel. Altın harika. Bak şu güzel, bu güzel, bu da güzel. Demiri de at buraya babacığım. Şimdi kardeş şu ikisini ver. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Deri. Deri, demir, tam demir. Onu da attık. Şimdi sırada ha bunlar var. Sen git abi, sen git. Hocam seni ben gönderdim ama. Bas bakalım abi. Hop. Harikayız. Şimdi prizmarin. Oo, iki elmas. Süpersin be abi. Şunu da atmayı unutmuşum. Bunları da attın kankiş. Kankiş. Bir de konuşabilsem. Süper. Ve geldik canlara, kırmızılara. Hadi bakalım. Bunlar biraz daha iyi. Bak bak bak, yeni yeni, oh oh oh. Abi bir iskelet kafası mı gördüm? Vallahi billahi. Siz gelin abi üstüme bakayım. Totemleri nereye koyayım? Neyse buraya koyalım şimdi. Yeni eve taşınca bunların hepsine yer yapacağım arkadaşlar. Bu neymiş? Küçücük bir şey. Ne o? Aspen set, basın set, kopin set, bilmem ne set. Yeni eve ekeriz bunları. Bunlar neymiş abi? Anlamadım. Koy. Sen gel kanka, sen gel. Sen de git abi. Sen de kese. Hiçbir şey yaramıyor. Ve sırada. Tak. Oğlum güzel EMC'li bir şey ver. Lava. Aga hiçbir şey vermedin ya. Yemin ediyorum var ya. 20 oğlum. Sen lan. Ha bunun şeyi yok. Tamam oğlum, EMC'si yok. Allah Allah. Direkt gitmedi ha. Hop. Yok. Bu ne? Bu ne? Abi tahta kürek ne alaka ya? Allah seni kahretmeye. Hocam. Aa. Abi niye ben şanssızım bu seride ya? Evet arkadaşlar, bu bölümde biraz ölümsüzlük totemi kastık şuradan, bu bölgeden ve güzel ganimetleri aldık. Gerçi güzel ganimet dediğime bakmayın işte yani. En fazla EMC'mizi 1 milyondan 3 milyona çıkardık. Başka da bir şey yok. Bu ne abi? Quest. Yine üstünde oldu değil mi? Elmas 3 tane çok güzel. Büyülü altın, karışık salata falan filan. Inter Milan.
Falan filan Inter Milan.
Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.